Birleşimi birinci oturumunu açıyorum. Açılış ve yoklama yapıldı. Bir önceki birleşime ait tutanağın dağıtılmış ve okunmuş olduğunu kabul ediyoruz. Bir bilgi sunumumuz olacak gündeme geçmeden önce. Bilgi sunumu ile ilgili insan kaynaklarından bir önceki meclis e, karar özetini oylarınıza sunuyorum. Okunmuş kabul ediyorum. Kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Sinan Bey, siz mi bilgi ver? Buyurun.
Şu anda başkan yardımcısı kadrosumuza atanmıştır. Müdür. Onun bilgi sunumu. Sinan Bey. Diğeri de özel kalem müdürüne, evet, tamam. Sevcan Hanım'ın özel kalem müdürlüğüne tekrar atanması. İki arkadaşımızın atamaları bu ay yapılmıştır. Efendim? Sevcan Hanım yer değiştirmişti özel kalem müdürlüğüne Kadir Bey'le. Kadir Bey başkan yardımcısı olduktan sonra Sevcan Hanım özel kademe, özel kalem müdürlüğüne tekrar geçmiş oldu. Tamam.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun. Gündeme geçmeden önce e, değerli arkadaşlar, Emlak İstimlak Müdürlüğümüzün bir e, teklifi var. Onu yedinci gündem maddesi olarak e, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Teklifi okuyayım mı yoksa de, geldiğinde mi değerlendirelim? Peki. Peki, şu teklifi okur musunuz?
Başkanlık makamına. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarih ve iki sıfır sıfır dokuz üç sıfır dokuz altı sayılı yazısı. Belediyemize iletilen ilgi yazı ile mülkiyeti belediyemize ait olan Kazandere Mahallesi yüz yirmi iki ada otuz parsel numaralı ve iki bin yüz doksan dokuz nokta on beş metrekare yüz ölçümlü taşınmaza köy konağı yapılması amacıyla Kocaeli Büyükşehir Belediyesi adına tahsisi talep edilmektedir. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beş D maddesi gereğince Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'nca köy konağı yapılması amacıyla Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne beş yıllığına tahsis edilebilmesi için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beş H ve on sekiz E maddelerine istinaden belediye meclis kararı gerekmektedir. Yazımız ve eklerinin belediye meclisine havalesini olurunuza arz ederim. Onur Alp Karanfilci, Emlak ve İstimlak Müdür Vekili.
Evet, Emlak İstimlak Müdürlüğümüzün ilgili teklifini yedinci gündem maddesi olarak oylarınıza sunuyorum.
Evet, gündeme alınmıştır. Bir önergemiz daha var.
Basiskele Belediye Meclis Başkanlığı'na. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla başlatılan, halkımızın nefes alması için tüm Türkiye'de yapılmaya başlanan millet bahçelerinden bir tanesi belediyemizce hizmete sunulan Döngel Millet Bahçesi olup, bu kapsamda ilçemizin kurucu belediye başkanı olan rahmetli Mustafa Çakır'ın isminin yaşatılması amacıyla Millet Bahçemizin adının Döngel Mustafa Çakır Millet Bahçesi olması hususunda meclis gündemine alınmasını saygılarımızla arz ederiz. AK Parti Meclis Üyesi Nurettin Oylan, Ali Değirmenci, Serhat Beyazıt, Zülküf Tanta.
Peki şöyle yapalım. Önerge imzalarınızı alalım. Eksiklik varsa tamam, teşekkür ediyoruz. Önergeye imzanızı e, rica etsem atar mısınız? Mustafa Bey, birlikte geçirelim. Alalım. Arkadaşlar. Doğru, belli, belli ki bir eksiklik olmuş arkadaşlarda. Bunu tüm grubun teklifi olarak alalım. Evet, meclis üyelerimiz teklifi imzalarken biz soru önergelerini okutalım. Buyurun.
Meclis Başkanlığı'na Kırmızı Kod çalışmaları hakkında. İlçemiz talebe bağlı yoğun nüfusa bu bağlı da hızlı gelişen gelişirken de planlama ve altyapı sorunları başta olmak üzere birçok sorunla da karşılaşılmaktadır. Son zamanlarda arazinin tomografik yapısından kaynaklı altyapıda yol ve kanal hizmetleri ile ilgili sorunların yanı sıra üst yapıda da su basman kotu ile ilgili yorumlamalardan kaynaklı sorunlar yaşanmaktadır. Bu durumda halkımızın nezdinde ayrımcılık yapılmakta olduğu kanaatini doğurmaktadır. Gelinen bu noktada imar uygulaması görüp arsa konumuna dönüşen arazileri kapsayan alanlardaki cadde ve sokaklarda gerekli harita çalışmaları acilen yapılarak sokak, cadde ve parsellerin kırmızı kod çalışması kesinleştirilmelidir. Bu uygulama yapıldığında kod uygulamalarında adalet sağlanacak, subasman kotu ile ilgili ruhsat birimindeki sorumlu arkadaşlarımızın yükü azalacak, altyapı hizmetlerinde doğabilecek gereksiz maliyetler azalmış olacak, Cadde ve sokaklardaki binalarda ahenk sağlanacak ve şehrimizin estetiğine katkı sağlayacaktır. Konunun çözümü için gerekli çalışmaların ivedilikle programa alınıp gereğinin yapılmasını rica ediyoruz. Meclis üyesi Mustafa Gürsoy, Zeki Karataş, Nuray Savcı Güçlü, Sedat Acar, Kadir Özdonga, Emine Özkar.
Buyurun Mustafa.
Bu konu aslında e, genel büyükşehirimizin buna
Mikrofon verir misiniz Mustafa Bey'e?
yani bu konuya sizden de benim biraz önce verdiğim duyarlılığı beklerdim arkadaşlar. Çünkü bu konu bu bizim bu ilçenin bu ilçenin önemli sorunlarından biri. Ben size söyleyeyim. Yani bu kod çalışması dediğimiz konu, bu e, sorumlu arkadaşlarımız biliyor yaşadıkları sıkıntıyı bununla ilgili. E, diğer belediyelerde bunun uygulaması yapılmış. Mesela İzmit Belediyesi bunu tamamlamış. Mesela Kartepe büyük bölümünü tamamlamış. Yani bunun bizim belediyede acilen olması lazım. Bu konu çünkü e, hizmet veren, yani bu konuyla ilgili tasarruf kullanan arkadaşlarımız da zaman zaman sıkıntıya sokuyor. Çünkü taleplerin e, arkası kesilmiyor. Eğer bunlar kesinleşirse, çalışma yapılırsa bundan sonra o arkadaşlarımız hem de rahat çalışmış olacaklar hem de daha düzenli bir altyapı olacak. Ben size bir örnek vereyim mesela. Bununla ilgili, altyapıyla ilgili bir örnek vereyim size. Ee, bu e, Altınkent'in oradaki Altınkent fırının solundan devam eden bir cadde, aşağı inen caddeye bakarsanız oradaki caddenin nasıl olduğunu görürsünüz. Başlıyor, iniyor böyle bir vadi, tekrar çıkıyor, bir daha iniyor. Yani oradaki altyapı ileride büyük sorunlar yaratacak. Eğer burada kırmızı kodla o cadde açılmış olsaydı şu anda orada öyle bir sorun olmayacaktı. Riski azaltmış olacaktık. Artı binalarla ilgili de ciddi anlamda yanlış e, uygulamalar oluyor. Biri mesela artı birden başlıyor, bakıyorsun yanındaki bir buçuktan başlıyor, öbürü ikiye gidiyor. Anlamsız şehircilik oluşuyor. Yani bu konu kentin önemli bir konusu. Hatta zaman zaman da e, komisyon başkanım e, şeyden bahsediyor. Çok güzel bir e, şehir yapalım diyor. Bu önemli ayağıdır bence. Buraya e, destek vermesini bekledim açıkçası.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İmar Müdürümüz ve İmar Komisyon Başkanımız da burada. Buradan e, söylüyoruz. Bununla ilgili gerekli çalışmaları e, yapılır. Ortak bir e, konsensüs oluşur ve gerekli çalışmalar yapılır diye, diye e, arkadaşlarımıza da buradan söylemiş oluyoruz.
Maliyetiyle beraber değerlendirilip idari bir karardır. Yani bunu meclisin mecliste alınacak bir karar değildir. E, bu çalışma zaten idare idare uygulamayı yapmakla, yani kırmızı kod talep edildiğinde kırmızı kodu belirlemekle sorumludur zaten.
Evet.
Bunu tüm ilçe genelinde yapacak olmak bir e, mali içinde maliyet olan idari bir karardır. O gerektiğinde ilçemizde bu sorunlar Mustafa Bey'in e, bahsettiği Baktığı tarafta belki büyüktür ama idare bunu gerektiğinde yapacak bir e, gücü de vardır.
Evet.
Değerlendireceğiz.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Diğer bir gündeme almıyoruz. Çünkü gündemle alakalı bu bir soru önergesi şeklinde geldiğini düşünüyorum. Ee, arkadaşlarımıza zaten
Soru, önerge, soru, soru önergesi olarak değil, soru önergesi soru sorarım. Sormadım. Bak bu konunun önemini anlatmak.
rica ediyoruz. Biz de ricanızı aldık.
Değer, değerlendirilmesini rica ediyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Bunu siz komisyona da havale edebilirsiniz.
Konunun çözümü için gerek yok bak konunun çözümü için gerekli çalışmaların ivedilikle programa alınıp gereğinin yapılmasını rica ederiz.
Yok deseniz, evet. Evet.
Sorumluluk üstlendik. E, gereğini yapmak üzere arkadaşlarımıza da buradan söylüyoruz. Arkadaşlarımız gerekli çalışmaları yapacaklar. E, bu idari bir karardır. Komisyon başkanımız da söyledi. Ya, idarenin böyle bir yükümlülüğü evet var. Bununla ilgili gerekli çalışmalarını yapar ve bu işlemler yapılır. Ya, bu oylanacak bir şey değil yani. Onu söylüyorum.
Oylanacak bir şeydir. Oylanma, bir dakika, bir dakika. Bak, konuyu karıştırmayın. Bu, bu oylanacak bir şeydir. Oylanmak istiyorsan sen oylatırsın başkan olarak. Oylatmak istemiyorsan da memur arkadaşlara havale edersin. Bu kadar.
Peki biz memur arkadaşlarımızı havale ettik. Ee, gelen arkadaşlarımız yapar. Diğer bir önerge.
Bize ne yaptığımızı öğretmeyin ya. Biz biliyoruz oylanmayı.
Öğretmiyoruz, konuşuyoruz Mustafa abi.
Belediye
Bak gayet sakiniz, gerginliğe gerek yok.
Belediye Meclis Başkanlığı'na. Konu Kırsal Hizmetler Birimi hakkında. Dünyada ve ülkemizde son zamanlarda ekonomik sıkıntının yaşandığı bu dönemde üretimin ve gıdanın ne kadar önem kazandığı ortaya çıkmıştır. Buradan yola çıkarak Basiskele ilçemize bağlı bölgelerde yaşayan köylü ve çiftçilerimiz için ayrıca tarımsal ve hayvansal üretim yapan bölge sakinlerinin ihtiyaç ve hizmetleri için belediyemiz ile köprü olabilecek bir kırsal hizmet biriminin kurulması önemli bir ihtiyaç olduğu görülmektedir. <clears throat> Kurulacak bu birim üzerinden tüm ilçe sakinlerine sosyal hizmet, eğitim, bilgi destek sağlanması, bu birimin ilçemize katacağı değeri arttırarak kırsal bölgeyle iletişimi daha verimli ve hızlı karşılayacaktır. Üretime ve ekonomiye katkı sağlayan kırsal bölgelerin geleneksel üretimden modern üretime geçmesi için eğitim, bilgi, hibe ve destek için belediyemizin elindeki imkanlar ile vatandaşa destek verebilmesi ve birlikte çalışılmaların, çalışmaların yapılması bölgenin üretimini ve değerini arttıracaktır. Kırsal Hizmetler Biriminin kurulması için gerekli çalışmanın yapılmasını arz ederiz. Meclis Üyesi Mustafa Gürsoy, Zeki Karataş, Nuray Savcı Güçlü, Sedat Acar, Kadir Öztonga, Emine Özkar. Buyurun başkanım.
Başkan, bir görüş bu konuda.
Tabii buyur.
Evet, e, kırsal hizmetler gerçekten Başiskele'nin genelini düşündüğümüzde merkezleri de kırsal. Köyle kent yaşamını birlikte yaşıyorlar. Hiç yoksa da yüzde sekseninin zaten e, bahçeli e, evleri var. Buralarda tabii belediyemizden hiçbir imkanından faydalanamıyorlar. Yani bir kırsal hizmetler müdürlüğü olsa en azından aşılama, budama, çiçek budaması, gül budaması, çiçek saksı değişimi sadece köyler olarak düşünmeyelim. Bunu modern e, metro şehrinde de bunu yaparız. Belediyemize de vizyon katar. Biz muhalefet olarak buna destek veririz. Yani ben kendim e, daha önce de İzmit Belediyesi'nde bu tip bir kuruluşa önderlik yaptık. Kırsal Hizmetler Birimi kurduk. elli köye hitap ettik ve gerçekten vizyon kattı. Bunu da Başiskele'de yapabiliriz. Başiskele'nin imkanları daha elverişli. Kırsalında daha güzel eğitim, bilgiler vererek örneğin e, orada hayvancılık bitmişse ipek böcekçiliği yaparız. Değişik tarım teşvikleri yapabiliriz. Ve bunu e, birkaç hafta önce kırsala çıktığımızda teveccühün çok yüksek olduğunu gördük. Bundan da bahsettik. Belediyede böyle bir hizmet olabileceğini söyledik. Onlar da çok memnun olacaklarını söylediler. Ben de sizden bu konuda e, tabii destek, biz de destek vereceğiz inşallah.
Şu an.
Kabul görürse.
Evet, şimdi Büyükşehir Belediye'mizin özellikle köylerde ve kırsal bölgelerde ciddi destekleri var. Yani konuyu yakından takip ediyorsun, muhtemelen biliyorsunuzdur. Özellikle e, tarımda, hayvancılıkta, tohum, gübre, e, ilaçlama her konuda Büyükşehir'imiz destek veriyor. Ancak bu demek değildir ki biz ilçe olarak e, bu konuları e, biz de ilgilenmeyelim. Tabii daha e, sıcak temasla e, tarıma ve kırsal bölgeye destek vermek gerekir. Ancak biz konunun e, ön çalışmasını yapalım. Belediye başkanımıza da iletelim. E, plan bütçe konusundan da durumun e, olabilirliğini inceleyelim. Bu başka yerde gerektirir kanımca. E, konu değerlendirmek üzere biz arkadaşlara e, konuyu iletelim ve birlikte de takip edelim konuyu bundan sonrası için. Olur mu? Peki. Başka önergemiz var mıydı? Evet, bunu da okur musun?
Meclis Başkanlığına. Konu on beş Temmuz Parkı içi kafeterya yapımı hakkında. Ekteki dosyada resmi de bulunan on beş Temmuz Şehitler Parkı içinde yer alan çelik konstrüksiyon yapının yapımı hangi amaç ile yapılmaya başlanmıştır? Bugün hangi neden ile yapımından vazgeçilmiştir? Toplam proje bedeli nedir? Bugüne kadar proje ve inşaatı için ne kadar ödeme yapılmıştır? Burada bir kamu zararı oluşmuş mudur? Oluşmuş ise ne kadardır? Tarafımızın yazılı ve sözlü olarak bilgilendirilmesini saygılarımızla arz ederiz. Basiskele Belediyesi Meclis Üyeleri Mustafa Gürsoy, Zeki Karataş, Nuray Savcı Güçlü, Kadir Öztonga, Sedat Acar, Emine Özkar.
Yalnız burada Mustafa Bey'in imzası yok.
on beş Temmuz'da bir yapımız yapılmış. Arkadaşlar konuya baksınlar. Bununla ilgili cevabı yazılı olarak sizlere iletsinler. Tamam. Evet, e, Mustafa Çakır Millet Bahçesi hususundaki hassasiyetleriniz için teşekkür ediyorum. Konunun gündeme alınmasını almamıştık. E, gündeme alınmasını oylarınıza arz ediyorum. Evet, sekizinci gündem maddesi olarak gündeme alınmıştır. Teşekkür ediyorum. Başka bir şey var mı yoksa gündeme geçebilir miyiz? Evet, gündemin birinci maddesi. Evet, bir, iki, üç, dört İmar Komisyonu'na havale edilecek konular sanırım. bir, iki ve üç ve dördüncü maddelerin İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza arz ediyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci madde Fen İşleri Müdürlüğümüzün e, hibe araç alınması kanal kazıyıcı ile teklifi. Evet, bununla ilgili Kadir Bey bir bilgi verir misiniz?
Evet. Değerli meclis üyeleri, herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum meclisimizin. Ee, Çevre Şehircilik Bakanlığı ile yapılan görüşmelerde belediye başkanımızın ihtiyaçlarını e, gidermek üzere bir temizlik ve özellikle temizlik işlerinde kullanılmak üzere e, bir kazıcı yükleyici D C B dediğimiz halk pazarında bir tane e, iş makinesinin e, bakanlık tarafından bize hibe edilmesi ve bununla ilgili bütçenin bize aktarılması söz konusu. E, onunla ilgili e, hibe olarak alınmasıyla alakalı metn meclisimize gelmiş bulunmakta.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu e, parası gelecek. Biz alımını yapacağız. Ee,
D M O'dan alım yapıldı.
evet. Bunu direkt e, oylatıyorum. Komisyon havalesine de gerek yok. Beşinci maddeyi oylarınıza arz ediyorum. Evet. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı maddemiz insan kaynaklarının kadroda iptal ihdas teklif yazısı. Bununla ilgili bilgi verir misiniz Sinan Bey? Bir mikrofon versinler de ondan sonra.
Hizmetin gereği ihtiyaç duyduğumuz bir adet sosyolog ve bir adet veteriner hekim kadrosuna, boş kadromuz olmadığı için teknik hizmetler ve sağlık hizmetlerde mimarı iptal ederek, sosyolog, sağlık teknikerini iptal ederek veteriner hekim olarak ihdas etmek istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Buyurun.
Evet.
Zaten öyle bir şey olsa burada teklifi getirmezdik. Hayır. Bakın teknik hizmetler sınıfı. Her ikisi de ikisi de teknik hizmetler sınıfı. Biri iptal oluyor, biri ihdas oluyor. Teknik hizmetler sınıfında mimar iptal oluyor, sosyal olarak ihdas oluyor. Sağlık hizmetlerde de sağlık teknikeri ünvanlı kadro iptal oluyor, veteriner hekim olarak ihdas oluyor. Çok net görülüyor orada. Bakın sağlık teknikeri kaldırılmak istenen. Bakın teknik hizmetler kaldırılmak istenen kadro mimar. Alınmak istenen kadro teknik hizmetler sosyolog. üç derece teknik hizmetler, alınmak istenilen teknik hizmetler sosyolog.
Üç derece.
Evet. Bakın. Diğeri de sağlık hizmetler sınıfı. Teknik hizmetler, sağlık hizmetler sınıfı veteriner hekim. Biri üç derecede veteriner hekime bir dereceye ihtiyacım var. Bir derece olarak ihdas ediyorum. Efendim? Gariplik neden olsun? İptal ihdasta idare istediği gibi değişikliklerini yapabilir. Boş, ikisi de boşta olan bir kadro. Bir taraftan iptal ediyorum, bir taraftan ihtiyaca binaen ihdas yapıyorum.
İdare boş kadroların herhangi birinde üçü iptal edip biri ihdas edebilir. Bunda bir sakınca yok. Evet, konu uygun olmazsa zaten yapılmaz ablacığım ya. Elbette, elbette. Tabii problem yok, problem yok.
Gayet tabii ben de size gayet açık net cevap veriyorum.
Sinan Bey anlaşıldı.
Arzu ederseniz daha da netini birimimizde de verebiliriz. Yardımcı oluruz birbirimize. Bunu her defasında sizden rica ediyorum zaten. Buyurun. E zaten burada olacaksınız haberdar. Burada gündeme getireceğim, meclise getireceğim bunu. E gayet tabii.
Sinan Bey, konu anlaşılmıştır.
Evet. Ben veriyorum zaten cevap.
Mustafa Bey, Mustafa Bey lütfen.
Hayır hayır yok.
Sinan Bey, ben Sinan Bey, Sinan Bey lütfen.
Yok şimdi sınıflar olarak o kadar net ki. Evet.
Tamam biz gerek. Mustafa Bey, muhatabımız meclis. Bilgi alıyoruz, veriyor arkadaşlar bilgi. Problem yok. Do- bilgi gayet net, güzel. Evet arkadaşlar, altıncı maddenin kabulünü oylarınızı arzu ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci maddemiz emlak istimlak e, teklifiydi. Yedinci madde olarak gündeme almıştık. Bunun komisyona havalesini oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler ilgili komisyona kabul edilmiştir.
Sekizinci madde, Millet Bahçemizin isminin neredeydi? Şurada. Evet, Millet Bahçemizin adının Döngel Mustafa Çakır Millet Bahçesi olması hususundaki meclisin oy birliğiyle verdiği önergeyi oylarınıza arz ediyorum. Tamam, oylayalım, gene bildir. Tamam olsun, buyur. Buyur, problem yok. Rica ederim.
Bu konuyu biliyorsunuz, yaklaşık ilk sene ben gündeme getirmiştim. Buradaki gerçekten hizmet veren eski belediye başkanlarımızı yaptığımız eserlerde isimlerini yaşatmak adına bir önerge de teklifte bulunmuştum ama iki, üç sene sonra buraya geldik. Çok mutluyum önce. Yani gerçekten Mustafa Bey bu bölgeye hizmet eden değerli bir belediye başkanımız. Biz de bunun altına imza atmaktan da mutluluk duyuyoruz. Ailesinden eğer görüş alındıysa, onların da okey alındıysa çok da güzel olur. Ee, bunun için bak muhalefet meclis üyesi olarak teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İyi bir hizmet yapmış oldunuz. Biz muhalefet olarak her şeye muhalefet etmiyoruz. İyilere evet diyoruz, kendimize göre yanlış gördüğümüze de hayır diyoruz veya eleştirimizi getiriyoruz. Lütfen bizi doğru anlamaya çalışın. Teşekkür ederim.
Evet, biz de siz muhalefetimizin e, değerli üyelerinden gayet memnunuz. E, siz de bir Mustafa Gülsoy olarak ilçeye hizmet eden değerli bir meclis üyemizsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum hassasiyetiniz için. Gündemi oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Gündem maddelerimiz burada bitti. Temmuz ayında meclisimiz tatil olduğu için e, bir sonraki meclis toplantımızı Ağustos e, iki üç evet iki Ağustos saat on beş Salı günü meclis yapılmak üzere oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Dilek ve temenniler kısmını konuştuk ya Mustafa abi. Konuşmadık. Peki.